Yalakalığın psikolojisi. Yalakalar ya da dalkavuklar. Hiçbir konunun, kavganın, barışın, iyi ya da kötü günün başrolü olmayan iktidar gölgeleri. Ego okşayıcı, kraldan çok kralcılar. Her yerdeler. Onları tanımak için özel bir reçeteye ihtiyacınız olmasa da yalakalığın psikolojisine dair bir rehber hazırladım. Kötü haber şu ki ister çok özgüvenli, güçlü, yüksek eğitimli ve statülü biri olun, ister özgüven konusunda kendini oldum olası kırılgan hissetmiş, biraz da içe dönük bir karakter olun. Yalaka davranışlar öznesi biz olduğumuz müddetçe hepimizin hoşuna gidiyor. İnsanlar olarak bilişsel mekanizmamızın çalışma sistematiği sebebiyle yalakalık duygularımızı etkiliyor ve maalesef bize yalakalık yapanlara daha fazla güvenmemize yol açıyor. Yani sadece kibirli ve gösterişsever olanlarımızın problemi değil yalakalara paye vermek. Kendimizle ilgili olumlu varsayımlarımızın dışarıdan pekiştirilmesi koşullardan bağımsız olarak iyi hissettiriyor. Zaten çoğu zaman yanlış şeylere doğru hislerle bağlandığımızdan işler yoldan sapıyor. Gün gelip de dal kavukların çıkarcı yönlendirmelerine kanmamak, o günler gelmeden evvel hayatınızdan uzak tutmak için kulak verin. Yalakalığın anatomisi. Hiç kimse kendisini yalakalık yapan biri olarak anmayacak ve bu sıfatı kabul etmeyecekse de bazılarımızı en net tarif eden kavram bu. Bir eylemin ya da ifadenin yalakalık olarak kabul edilebilmesi için belirli kutulara tik atması gerektiği ifade edilmiş, mevzu bahis kişinin övgüye konu olacak pozitif bir eyleminden söz edilemeyecek olması, söyleyenin bariz bir çıkarının bulunması, verilen mesajın haddinden fazla abartılı sunulması, yalaka ile yalakalık yapılan kişi arasında bir güç asimetrisinin varlığı ve etkileşimin kamusal bir bağlamda gerçekleşmesi gibi. Fakat yine de öznel bir tarafı olduğundan algılayanın zihninde neyin yalakalık olarak konumlanacağı epey değişken ve bu yüzden yalakalık oldukça nedametli bir konu. Çünkü çoğu zaman nezaket gibi görünüyor, sadakat gibi sunuluyor, takım arkadaşlığı gibi paketleniyor, stratejik davranmak gibi meşrulaştırılıyor. Ama çoğu zaman bunların hiçbiri de değil. Bu bir hayatta kalma stratejisi. Peki ama neden bazı insanlar sanki doğalarında varmış gibi kolayca şakşakçı oluyorlar ve neden çoğu zaman bunun farkında bile değiller? Kim bu yalakalar? Onay bağımlıları. Yalakaların önemli bir kısmı kronik olarak kendine güven sorunu yaşayan ve onaylanma ihtiyacı asla doymayan, geçerlilik sınamasına ve duygu düşünce davranışlarının teyit edilmesine muhtaç insanlar. Bu onlar için bir istek değil, hayatta kalmakla ilgili bir zaruriyet. Özellikle güç pozisyonunda her kim varsa ona yakın olmak, ondan gelecek aferinleri toplamak, onu asla üzmemek. Yalaka için bunlar hayati meseleler. Bir yalaka için özgüven veya bağımsızlık çok da lazım erdemler değiller. Yalakalar için hayatta kalma stratejilerinin büyük bir kısmı Ahlaki özerkliklerinden vazgeçmelerini gerektirir. Böylece ego iktidara emanet edilir ki teslimiyet ve sorgusuz itaat mümkün hale gelir. Bu bir uyumlanma ya da esneklik biçimi de değildir. Sadakat görünümlü biat kültüdür. Yalakalık bir hayranlık biçimi hiç değildir. Bir teskin etme, ödün verme, lütfen beni ezip geçme yakarışıdır. Yalaka efendisinden ilham almaz, ona bayılmaz veya onda bir üst insan görmez. Yalnızca bunu epey uzun zamandır yapmakta olduğu için artık kendi performansına inanmaya başlamıştır. Profesyonel yalakalar. Daha profesyonel yalakalarsa itibar ya da haysiyet gibi detaylara takılmayan pragmatistlerdir. Onlar için itaat bir stratejidir. Güce tapmazlar ancak ne zaman hangi davranışın merdivenleri tırmanmayı sağlayacağını iyi hesap ederler. Sadakat onlar için bir duygu değil, yatırım aracıdır. Kariyer planlaması için yalakalık iyi bir getiri sağlıyorsa bundan geri durmazlar. Mesela bir çalışmada şirketlerin yönetim kurullarına, yani en tepeye giden yolda yalakalık yapmanın ve özellikle direktöre iltifat etmenin, onun fikirlerine katılmanın ve ona ekstra iyilikler yapmanın yükselme şansını neredeyse %70 seviyesinde artırdığı bulgulanmış. Çocukluk kökenleri. Gelişim psikolojisi perspektifinden bakarsak, yalakalığın kökleri çoğu zaman çocukluğa yaslanır. Küçük yaşlarından itibaren iktidar ve güçlüleri hoş tutmakla ilgili büyük dersler öğrenen insanlar, mesela anne baba, öğretmen gibi otorite figürleriyle kurdukları ilişkileri yetişkinliklerinde de tekrar etmeye çalışırlar. Geçmişteki duygusal dramlarını yeni oyuncularla tekrar tekrar sahneye koyarlar. Eskinin otoritelerini yenileriyle ikame ederken hisler ve davranışlar aynı kalır. Değersiz ve hiçliğinden başka bir şey olmayan o çocuk, sessiz sadakatiyle büyük bir insanın bedeninde adeta yeniden vücut bulur. Geçmişten bugüne idealize edilmiş bir aktarım ortaya çıkar. Yalakalar kendilerine bir lider aramaktan ziyade o liderin şahsında aslında takdire muhtaç çocuklar olarak anne ve babalarını görürler. Bu halleriyle trajik bir şekilde senin için yaptıklarımı gör ve beni herkesten daha çok sev diye haykıran insancıklara benzerler. Trajiktir çünkü o takdir hiçbir zaman gelmeyecektir. Yalakaların bağımlı sadakatinde takdir edilecek pek bir şey de yoktur. Yalakalar için bir erdem pusulasının kıymeti olmadığından ve ahlaki değerler çoktan rafa kalktığından en yakındaki alfanın değer önermesi neyse onu aynalarlar. Bu tabloda çocukken başlayan trajik bir döngüye hapsolmuş bir yetişkinin hallerini izleriz. İçindeki kaygıyı, utancı ve suçluluk duygusunu gizlemek için yalakalığa tutunan kişi, içselleştirdiği otoriteye beden verir ve içsel huzurunu ancak bu şekilde koruyabilir. Hatta bazen mazoşist bir itkiyle bu aşağılanma ve sorgusuz teslimiyetten haz bile duyabilir. Çünkü kendisini sadece böyle bir cezaya layık görmektedir. İş yaşamında her yerdeler.
Bugün kurumların çoğunda baskın anlatıyı ya da ikna edici hikayeyi kontrol etmek, gerçeği savunmaktan daha önemlidir. Her hikayenin de bir kahramanı vardır. O sözde kahramanın etrafında toplanan yalakalar, bir hayatta kalma ve tutunma mekanizması olarak psikolojik mühendislik yaparlar. Dal kavuklar stratejik yalakalığı bir silah olarak kullanırlar. Adanmışlık ve sadakat gibi görünen halleri aslında bir öz savunmadır. Ve işlerinde çok iyi olduklarından değil, inşasına katkıda bulundukları hikayeden ötürü vazgeçilmezlerdir. Onların yokluğunda hikayede çökecektir. Dal kavukların uyumlulukları taklitçiliklerinden ileri gelir. Bukalemun misali iktidarın davranışlarını, mimiklerini, hareketlerini taklit ederek onlarda kendi yansımasını görmesini sağlarlar. Öyle ki ortada artık iki bağımsız kişi bile yoktur. İktidar ve onun aynadaki yansıması olmak için elinden geleni yapan, adeta yek vücut olduğu dal kavuğu vardır. Bir süre sonra iktidar odada kendisinden başka bir birey olduğunu dahi unutur. Zaten dal kavuğun öne çıkmak, itiraz etmek, başrol olmak, rekabet etmek gibi dertleri yoktur. O sadece gölge oyununa taliptir. Kendini bu derece silikleştirmek, tevazu, asalet ya da olgunluk anlamına gelmez. Bu kendini vazgeçilmez kılmanın bir biçimidir. Çünkü herkesin böylesi bir gölgeye ihtiyacı olabilir. Yalakalığın aşırı dozundan bugüne kadar kimse ölmemiştir ya da kafi ben doydum dememiştir. En güçlü iktidarların dahi onaylanmaya ve egolarının okşanmasına ihtiyaç duyduğunu düşünürsek, dal kavukların neden 4 mevsimi ve 7 kıtada yeşerebildiklerini daha iyi anlarız. Düşünsenize, size asla tehdit oluşturmayan, her zaman bir adım geride durmayı siz söylemeden görev edinen, sizi devamlı öven, asla rekabete tutuşmayan, canınızı sıkacak hiçbir sert eleştiride bulunmayan, en güçlü eleştirisi bile mesela biraz fazla mı iyi niyetlisiniz gibi gizli övgü içeren birini risk olarak görür ve ona karşı tavır takınır mısınız? Tam tersi size meydan okuyan, ben de varım, her şeyin en doğrusunu sen bilemezsin, yanlış yapıyorsun diyen birini başınızın tacı yapar mısınız? Bu gerçekten çok zor bir sınav ve çok az kişi bunun hakkını verebilmiştir. Patronun vizyonerliğine ve her şeye kadir oluşuna dair derin inançları nedeniyle kişisel bütünlüklerini hiçe sayan bu karakterlerin tek derdi mevki makam değildir aslında. Muhtemelen davranışlarını meşrulaştırırken sadakat, takım arkadaşlığı, ekip oyunculuğu gibi bir takım gerekçelerden mahrum kalmayan yalakaların karmaşık evreninde korkudan güvensizliğe, hırstan güç istencine geniş bir kokteyl bulunur. Cesur fikirler ve radikal kararlar dal kavukların güvenli ekosistemlerinde görmek istemedikleri şeylerdir. Yenilik her zaman bir sürtünme yaratacağından bunu göğüslemek, direnmek, karşı koymak, değişimin sancısını ve iktidarda yaratacağı keyifsizliği yönetmek onlar için zordur. Geçmişteki sözde başarıları ve yöntemleri övmek, onlara tutunmak ve statükoculuk Dalkavukluğun alameti farikasıdır. Onlar deneme yanılma yapmak istemezler. Eski olanı sever, yeni olan her şeye sebepsiz mesafe koyarlar. Kurumlardaki öğrenilmiş çaresizliğin ve eski seviciliğin müsebbibi onlardır. Korku sosunda bir felç ve eylemsizlik hali yüzlerinden okunabilir. İskeleti itaatten yapılma vasatlık kaleleri işte böyle yükselir. Dalkavukların sessiz fedakarlığı ve uyumcul eylemleri yukarıya doğru bir basamak daha yükselmeye tercüme olur. Onlar takım oyuncusu değildir. Sessizlikleri stratejik bir yatırımdan ibaret fırsatçılardır. Güçlü biri onları izlerken başka davranışlar, etrafta kimse yokken başka davranışlar sergilerler. İnsanları jurnalcilik seviyesinde izler, analiz eder, kataloglar ve gerektiğinde kullanmak üzere data biriktirirler. Duygusal zekalarını ise iyilik için değil, manipülasyon amaçlı kullanırlar. Yalakalık sadece bireysel değil, sistemsel bir problem. Yalakalığı sadece bireysel bir psikolojik arıza gibi okumak hatalı olur. Evet, kişisel arka plan önemlidir ama yalakalık doğru ekosistemde yeşeren bir bitkidir. Katı hiyerarşiler, cezalandıran bürokrasiler ve otokratik düzenler yalakalar için adeta birer cennettir. Zaten bu ortamlar itaatin ve sadakatin ödüllendirildiği yerlerdir. Yalakaların en büyük sermayesi koşulsuz ve sınırsız itaat olduğundan bunun önemli bir kariyer gerekçesi olduğu otoriter bağlamlarda yalakaların iktidarın etrafında haleler oluşturması tesadüf değildir. Yalakalar ellerinin görülmediğini ve yaptıklarının fark edilmediğini düşünseler de sanatsal olmayan performansları ve vasatlıkları yüksek çözünürlüklü olarak izlenebilir. Patronajın ve hiyerarşi kültürünün baskın olduğu yerlerde yalakalık öğrenilen ve aktarılan bir taktik halini alır. Bunun işe yaradığını görenler de yavaş yavaş sürüye dahil olurlar. Yalakalar illa da kötü niyetli habis kişiler değildir. Hayatta kalmakla ilgili başka akçeleri olmadığından bu çarpık teşvik düzeninde kendilerine sandalye kapmışlardır. Sadakatin, bireysel özerkliğin ve kendine güvenin önüne geçtiği her yer onlar için doğal bir habitat olabilir. Siyasette, özel sektörün üst yönetim kadrolarında, medyada, üniversitelerde, iktidarların etrafında arsız ofis bitkisi gibi yeşerebilirler. Yalakalar sürü halinde hareket ederler. Sadece fiziksel mekanlarda değil, sanalda da boş laflara kalp emojisi bırakmakta yarışırlar. Bir iktidarın rüzgarı söndüğünde hemen yeni enerji kaynağı bulur ve ambalajlarını yenileyerek hızla oyuna dahil olurlar. Bir yalaka için güce yakın olmanın hayatta kalmakla ilişkisini düşününce eleştirel düşünceyi satılığa çıkarmanın hiçbir sakıncası kalmaz. Bu açıdan bir yalakaya kötü ya da zalim demek de anlamsızdır. En iyi ihtimalle zavallı ve trajik bir durumları vardır. Önemliler masasında kendine yer bulduğuna sevinen yalaka, o masaya gelmeden önceki halini, kendi sesini, kendi dilini hatırlamakta dahi zorlanır. Hayır deme yetisi körelen yalaka için iktidar var oldukça performans devam eder. Modern yalakalar.
Günümüz yalakaları eskisi gibi sadece evet efendim demezler. Aslında daha sofistike oyunlar oynarlar. Mantıksız kararlara dahi alkış tutan, gülünmeyecek esprilere kahkaha atan, desteklenmemesi gereken argümanlara sessiz kalan yalakaların çağdaş hilelerini küçümsememek gerekir. Sizinle küçük anlaşmazlıklara girerek kişisel görüşleri varmış gibi davranabilirler. Mesela eleştirir gibi görünürken sizi öven, fazla cömertsin, bu kadar eli açık olma gibi sözler söyleyebilirler. Bir konudaki fikriniz taban tabana değiştiğinde dahi bir önceki fikrinizi kötüleyecek ve yeni fikrinizi destekleyecek malzeme bulabilirler. Hiyerarşik olarak yukarıdakilere bayılır, aşağıdakilere kötü davranırlar. Bu yüzden aslarına nasıl davrandıklarını anlatsanız bile çoğu insan buna inanmayacaktır. Yalakalık neden ahlaki ve politik olarak tehlikelidir? Yalakalar tehlikelidir çünkü gerçekliği tahrif ederler. Bir noktada mesele artık insanların tek tek zaafları olmaktan çıkar ve yalakalık kurumları, karar mekanizmalarını ve gerçekliği bozmaya başlar. Yunan filozof Plutark, Moralia adlı eserinde yalakayı dosttan ayırt etmek başlıklı bir yazı kaleme alır. Senatörlerin, valilerin, saray çevresinin etrafında evet efendimciler epey yaygındır. Plutark bu kişilerin eleştiriden mahrum kalmasının ve yalakalar yüzünden yanlış kararlar almasının bir felaket olduğuna inanır. Ve bu yazı aslında yalakaların sebep olduğu ahlaki çürümeye dair bir uyarı metnidir. Plutark'a göre en büyük tehlike düşman değil, işte bu yalakalardır. Çünkü düşman açık ve nettir ama yalakalar dost kılığındadır. Seni asla eleştirmezler, hatalarını süsler, hoşuna gideni bilir ve sana onu döndürüp dururlar. Yalakalar akıllıdır. Ne zaman susacağını da ne zaman öveceğini de iyi bilirler. Doğruyu söyleme cesaretinin tam zıttını temsil eden yalakalık sadece sosyal bir kusur değil, ciddi bir toplumsal ve ahlaki tehlikedir. Plutark'a göre akıllı birey yalakalığın cazibesine kapılmadan gerçek eleştiriyi kabul edebilmelidir. Ünlü Alman filozof Nietzsche de Ahlakın Kütüğü eserinde iki tür ahlaktan söz eder. Efendi ahlakı ve köle ahlakı. Efendi ahlakı toplumun imtiyazlı kesimini oluşturan ve kendi değerlerini tayin etme gücüne ve özgürlüğüne sahip olanların ahlakıdır. Onlar güçlü, asil, yaratıcı ve servet sahibi kimselerdir. Kendilerinin lehine olan şeyleri iyi ve faydalı, çıkarlarına aykırı olanları ise kötü ve aşağılık olarak görürler. Köle ahlakı ise toplumun dezavantajlı kesimine mensup olanların ahlakıdır. Onlar zayıf, ezilmiş, mazlum ve mağdur kimselerdir. Onların payına düşen sempati, nezaket, şefkat, acıma, uysallık ve özünü inkar etmektir. Efendi sınıfıyla ve onların değer yargılarıyla aşık atmaları mümkün olmadığından efendi ahlakına dahil olan her şeyi kötücül olarak görürler. Efendi ahlakına matuf olanların bu hallerine içerler, hatta bir intikam arzusu duyarlar. Köle ahlakı devamlı diğerlerinin onayına ve takdirine muhtaçtır. Efendi ahlakı ise dışarıdan onay beklemez, bizzat onay mekanizmalarını kendisi inşa eder. Yargı ve takdir dağıtır. Efendi sınıfı Kendi ahlaki değerlerini kendisi yaratır. Köle ahlakıysa ele geçirilemediği için hor görülen şeylerin bir değerler sistemine dönüşmesidir. Bu anlamda yalakalık, Nietzsche'nin tarif ettiği köle ahlakının çağdaş bir tezahürüdür. Kendi değerlerini yaratamayan, bu yüzden en yakındaki iktidarın değerlerini aynalayan bir varoluş biçimi. Yalaka neyin iyi, neyin doğru, neyin savunulmaya değer olduğunu seçmez. İktidarın hoşuna giden şeyi kendi ahlakıymış gibi sahiplenir. Ünlü İtalyan diplomat Machiavelli de Prens eserinde yalakalara bir yer ayırır. Saraylardaki tecrübesinden bildiği üzere yalakaların varlığı kaçınılmazdır. Bu yüzden prens kendisine güvenebileceği, hiçbir koşulda yalan söylemeyen danışmanlara sahip olmalıdır. Bir prens ya da yönetici sarayındaki bilgeleri doğru şekilde seçmeli ve onlara kendi sorduğu konularda gerçeği söyleme özgürlüğü vermelidir. Ve herhangi bir nedenle kendisine gerçeği söylemeyen birinin varlığını öğrendiğinde biletini kesmelidir. Zaten bir yöneticinin zekası ve kapasitesi çevresindeki adamlara bakılarak anlaşılır. Bu adamlar yetenekli ise prens akıllı biridir. Çünkü yalakaları susturmayı, yeteneklileri tanımayı ve onların sadakatini tesis etmeyi becerebilmiştir. Yunan mitolojisinde önemli bir tema olan hübris ya da kahramanın başına iş açan kibiri yine yalakalarla yakından ilişkili bir kavramdır. Hübris sendromuna kapılan iktidarların etrafında onları sosyal bir izolasyona sürükleyen ve yönettiklerinden kopmasına yol açan yalakalar vardır. Ta ki bu kibir yüzünden kahramanın hazin sonu gelene kadar. Kamusal alanda gerçekleşen ve ritüel haline gelmiş yalakalığın otoriter tek adam kültüne ve demokrasinin tahrifatına yol açacağı da araştırmalarda bulgulanmış. Tanınma, onaylanma, takdir ve tasdik edilme, alkışlanma, övgü. Yeterli artık ben tamamım deyip doyabileceğimiz şeyler değiller. Bunlara dair iştahımız abur cuburla ilişkimize epey benziyor. Ve bu sadece siyasetçilerle, bürokratlarla, patronlar, akademisyenler, inanç önderleri veya sanatçılarla sınırlı bir mesele değil. İki tarafın da çeşitli ihtiyaçlarını karşıladığı psikolojik bir sözleşme. Yapılanın öz saygı havuzunu, yapanınsa fiziksel ve mecazi anlamda heybesini dolduran bir anlaşma. Ve insanlar olarak etraftan aldığımız her negatif geri bildirim veya eleştiri için en az 4-5 tane pozitif geri bildirime, iltifata veya övgüye ihtiyacımız var. Tam da bu yüzden bize yalakalık yapanlara sempati besliyoruz. Ve yalakalık sadece bireysel bir karakter zafiyeti ya da kişisel bir ruh hali değil, kamusal alanda kurumsallaştığında ciddi bir ahlaki ve politik problem. Aslında yalakalık yeterince çoğaldığında bir rejime bile dönüşebilir ve alkışlamayı bıraktığımızda yalnız kalacağımızdan korkuyorsak, yalakalık sadece diğerlerinin değil, bizim de meselemiz olmuştur.